Bazen her şeyin anlamsız olduğunu hissedersin. Sabah uyanmak, yürümek, konuşmak. Hepsi otomatikleşmiş bir boşluk gibi. Peki bu boşlukta tutunacak ne kaldı? Albert Camus bu soruya şöyle yanıt verir. Hayat saçmadır ama intihar bir çözüm değil, direniş bir cevaptır. Anlam yoksa o zaman saçmalığa rağmen yaşamaya evet demek gerekir. Camus'ya göre özgürlük anlamı olmayan bir hayata meydan okumaktır. Jean-Paul Sartre için ise hayat doğuştan bir anlam taşımaz ama sen ona anlam verebilirsin. Tanrı'nın yokluğu insanın anlam yaratma sorumluluğunu ortaya çıkarır. Kendi seçimlerinle var olur, kendi eylemlerinle kim olduğunu inşa edersin. Ama ya acı, ya kayıplar, ya karanlık? Viktor Frankl, Nazi kamplarında bile şöyle der: İnsanın her durumda bir anlam bulma kapasitesi vardır. Acı çekiyorsan bile bu acıya bir neden bulabilirsin ve o neden seni ayakta tutabilir. Burada bölüyorum ama şunu söylemem gerek. Kanaldaki önceki videolar arasında bu üç filozofun görüşlerini anlattığım videolar var. Onlara da bir göz atın. Camus, Sartre ve Frankl üçü de farklı yollardan yürüdü ama aynı sorunun peşindeydiler. İnsan anlam olmadan yaşayabilir mi? Birisi saçmalığa karşı direnmeyi, diğeri özgürce yaratmayı, üçüncüsü acının içindeki ışığı önerdi. Peki ya sen? Boşluk seni içine çekerken neye tutunuyorsun? İnanç mı, sevgi mi, sanat mı? Yoksa hiçbir şeye değil ama yine de yürümeye devam mı? Hayatın belki de kesin bir anlamı yok. Ama senin bu soruyu sorman bile içinde bir yerlerde tutunacak bir şeyin olduğunu gösteriyor. Boşlukta kaybolmak değil, boşluğun içinde kendi yönünü çizebilmek. Belki de anlam tam olarak budur.